Metehan.
Efendim.
Videomuz başlıyor. Merhaba arkadaşlar diyelim mi?
Evet arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Metehan?
Aa, aa, ama soruyorum.
Evet, arabalarımızı yarıştıracağız. Bugün Aras'ın odasındayız. Aras'ın odasından size merhaba. Oyun oynayacağız. Hadi bakalım. Metehan şimdi bu arabaları nasıl yarıştıracak arkadaşlar? Ben merak ediyorum. Metehan nasıl yarıştıracak acaba arabaları? Metehan. Aa Metehan. Oo Metehan bir anda nasıl böyle yaptın ya? Çok hızlıydın, görmedim ben. Devam et bakalım Metehan, nasıl yarıştırıyorsun arabaları?
Görmedim.
Hayır görmedim Metehan. Vay canına. Harikasın Metehan. Metehan bu arabaları bir tane mi iki tane koyabiliyorsun herhalde değil mi? İki tane koy bakalım. Bir de yanına koy.
Unuttum.
Tamam, onu da yanına koy bakalım. Evet bakalım. Ters döndü arabalar Metehan, bu olmadı. Hayır, onu en başa koyman gerekiyor Metehan. Oradan gitmez. Tabii ki oturtman gerekiyor ya. Oo harikasın.
Ya anne bunlar çocuğu
Devam et. Metehan sen atamıyorsun anneciğim. Hayır Metehan. Öyle atmak yok. Aa, bir misafirimiz gelmiş Metehan, kapıyı aç bakayım kim gelmiş. Aç bakayım kapıyı. Aa Metehan çok ayıp. Sandalyeyi çekmen gerekiyor. Kapı açılmaz ki. Sandalyeyi çek bakalım, misafirimiz gelmiş. Kim gelmiş? Nerede bizim misafir? Aa kimse yok. Metehan. Kimmiş misafirimiz?
Vallahi.
Araba, ay, çanta gelmiş. Metehan bu çantada ne var ki acaba? Aa Metehan çantanın sahibi geldi. Arya gelmiş. Arya merhaba. Arya. Merhaba, sen bizi ziyarete mi geldin Arya? Arya hoş geldin, merhaba. Merhaba. Merhaba halacığım. Hoş geldin. Evet sen valizini aldın gel. Anne, Arya bir şey diyeceğim. Arya annenden mi kaçtın geldin? Arya valizini de almışsın. Aa Arya valizini de alıp gelmişsin. Bir de en sevdiği uyku oyuncağıyla gelmiş. Arya sen bizim evde kalmaya mı geldin? Metehan.
Komando.
Evet kumandayı da buraya saklamış. Arya sen kumandayı da mı aldın geldin babadan gizli? Evi terk mi ettin sen? Bizim evde kalmaya mı geldin Arya?
Metehan, Arya evini terk edip bizim yanımıza gelmiş. Bugün bizde kalsın mı Arya?
Hayır.
Neden? Ama bak evi terk etmiş, uyku oyuncağını da almış, çantasını da almış, bizim eve gelmiş. Arya bizde mi kalacaksın sen? Hadi Arya arabalarını topluyor Metehan. Sen de at bakalım oyuncaklarını. Arya da oradan arabaları toplasın. Aferin sana Arya. Metehan hadi bakayım. At bakayım. Arya daha bir yaşında arkadaşlar. Oo, Metehan arabaları nasıl yarıştırıyorsun? Göster bize bakalım. Metehan, Arya izliyor musun sen de kızım? Gel bak Metehan'ı iz- Oo, Metehan'ın arabaları nasıl gidiyor arkadaşlar? Ama diğeri ters dönmüş. Geride kaldı. Hadi bakalım Metehan. Hangi... Oo, harika Metehan. Burada bekliyoruz seni. Bak Arya ile beraber burada bekliyoruz. Gönder gelsin Metehan. Gönder gelsin Metehan. Hadi bakalım. Araban geliyor mu? Vay canına. Harikasın Metehan. Evet, sonuncu araba mı? Güzel koy. Sonuncu arabayı güzel koy bakalım. Bütün arabaları ezip geçsin Metehan. Hadi bakalım. Evet. Ya Metehan ya. Metehan. Evet Metehan, arabalarını güzelce diz bakalım.
Şimdi başlama.
Tamam, bekliyorum Metehan. Hadi bakalım arabalarını diz bakalım güzelce.
Hadi.
Neler yapacaksın? Arya sen de gel istersen. Gel beraber Metehan'ı izleyelim Arya. Arya bir şey diyeceğim. Arya. Beraber Metehan'ı izleyelim mi? Aferin cana, gel o zaman beraber izleyelim Metehan'ı. Gel yanıma. Gel yanıma. Gel alacığım. Gel yanıma. Seninle beraber Metehan burada arabayı nasıl sürecek?
Geçti.
Evet hadi sür bakalım, bu arabalar yeter Metehan. Nasıl sürüyorsun? Göster bize. Arya gel beraber izleyelim. Arya gel. Oo, Metehan arabayı sürüyor sürüyor arkadaşlar. Nereye gidiyorsun? Metehan arabanla nereye gidiyorsun?
O, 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 okula.
Okula mı gidiyorsun? Oo, ne güzel sürüyor. Başka araban var mı Metehan?
Var.
Hadi güzel güzel bütün arabalarını sıraya diz bakalım. Şu araba yolunda sıraya diz bakayım, trafik varmış. Hadi bakayım arabalarını diz. Arya da geldi yanına. Hayır Arya.
Ya anne, aya, senin nerede kalsın?
Tamam anneciğim sen diz. Arya gel. Arya da arabaları sürüyormuş.
Ya anne.
Aferin sana. Gel Arya.
Metehan birazcık sinirli arkadaşlar. Oyuncaklarını paylaşmak istemiyor. Kendinin olmayan oyuncakları bile paylaşmıyor. Arya gel yanıma yavaş yavaş. Gel Arya, biz buradan beraber izleyelim. Metehan, araba yoluna arabalarını dizer misin? Trafik varmış gibi arka arkaya. Evet bakalım nereye gidecek bu arabalar? Trafik var dadi dadi, yan yana değil değil arka arkaya böyle. Buraya şunu şuraya koyacağız. Heh. Diz bakalım, bak Arya sana bir araba verdi. Arya, arabaları toplayıp getirir misin Arya? Koş kızım.
B B B B B B.
Bütün arabaları topla getir Arya. Evet Arya, araba toplar mısın bize? Metehan, arabaları dizmiyor musun?
Ya.
Ne oldu Metehan? Arabalarını neden dizmiyorsun?
Na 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 na.
Metehan, arabalarını dizmeyeceksin galiba. Ben gidiyorum artık.
Gitme.
Ama dizmiyorsun.
Du du du.
Anneciğim, trafikte arabalar nasıl gidiyor? Böyle gidiyor. Böyle. Diz bakalım.
No.
Anneciğim şu yol, araba yoluna dizsene hepsini. Ya Metehan ya, arabalar nasıl gidiyor yolda bilmiyor musun? Biliyorsun. Evet, düz bir şekilde koyuyorsun arabaları. Ters yönde değil. Evet işte öyle. Evet. Evet.